Küçük, şirin bir köyde mavi gözleri ve beyaz tüyleriyle dikkat çeken tombul bir kedi yaşardı. Adı Mırmır'dı ve köyde herkes tarafından çok sevilirdi. Köyün bahçelerinde dolaşmayı, güneşli günlerde yuvarlanmayı ve bol bol uyumayı çok severdi. Mırmır'ın en yakın arkadaşları tavuklar, köpekler ve hatta birkaç sincap vardı. Ancak en yakın dostu, köydeki yaşlı kadının adını Teyze Lale olarak bildiği, iyi kalpli ve her zaman gülümseyen bir kadındı. Teyze Lale, Mırmır'a her gün taze süt verir, ona en lezzetli balıkları sunardı. Bir gün Mırmır, Teyze Lale'nin bahçesinde güneşlenirken gökyüzüne bakıp bir hayal kurmaya başladı. Köyün ötesinde, yüksek dağların ardında bir hazine olduğuna dair eski bir efsane duymuştu. Bu hazinenin ne olduğunu hiç kimse bilmiyordu ama Mırmır bu gizemli hazinenin köyün talihini değiştirebileceğini düşündü. Bir gün köyde bir grup gezgin geldiğinde bu hazinenin peşinden gitmek için Mırmır'ın kafasında bir plan oluştu. Mırmır sabah erkenden yola çıktı. Köyün dışına adım attığında teyze Lale ona bir torba içinde yiyecek, su ve birkaç yardımcı eşyayı hazırlamıştı. Mırmır cesaretini topladı ve dağlara doğru yola koyuldu. Köyün girişinde yaşlı bir kapı bekçisi ona gülümsedi ve "Dikkatli ol Mırmır, dağlar her zaman beklenmedik sürprizler sunar." dedi. Dağların eteklerine vardığında Mırmır'ın karşısına renkli ormanlar, hızlı akıntılı nehirler ve koca kayalar çıktı. Ancak Mırmır bu doğal engellere rağmen yoluna devam etti. Ormanda ilerlerken Mırmır bir grup sincapla karşılaştı. Sincaplar Mırmır'ın yolunu sordu ve ona ormanın derinliklerine ulaşmak için yardım teklif etti. Sincaplar ona ormanın en iyi yollarını gösterdi. Bir gün Mırmır köprü üzerinde geçmeye çalışan bir kaplumbağa ile karşılaştı. Kaplumbağa ağır yükünü taşıyordu ve bu nedenle yavaş ilerliyordu. Mırmır, kaplumbağanın yükünü taşımayı önerdi ve birlikte köprüyü geçtiler. Kaplumbağa, Mırmır'a ormanın ötesinde dağın zirvesine giden yolu gösterecekti. Mırmır ve kaplumbağa uzun bir yolculuğun ardından dağların zirvesine ulaştılar. Orada büyük bir mağara buldular. Mağaranın ağzı yeşil yosunlarla kaplıydı ve içeriye giren ışık ilginç şekiller oluşturuyordu. Mırmır derin bir nefes aldı ve mağaraya girmeye karar verdi. Mağaranın içinde eski bir harita buldular. Harita köyün hemen yakınındaki bir yere işaret ediyordu. Mırmır ve kaplumbağa haritanın gösterdiği yeri takip ederek yola koyuldular. Haritanın son işaretine vardıklarında bir ağaç kökünün altına gömülü eski bir sandık buldular. Sandığı açtıklarında içi altın ve değerli taşlarla doluydu. Ancak Mırmır, hazinenin kendisi yerine bu yolculuk sırasında kazandığı dostlukları ve maceraları daha değerli buldu. Mırmır, sandığı köyüne geri getirdiğinde köy halkı büyük bir kutlama yaptı. Hazine köyün ihtiyaçları için kullanıldı ve köy refah içinde yaşadı. Mırmır maceralarının ardından köyde bir kahraman olarak anılıyordu.
Köydeki herkes Mırmır'ın hikayelerini dinleyerek kendi hayallerini gerçekleştirmek için cesaret buldular. Mırmır hayatının geri kalanını mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşadı. Çünkü gerçek hazinenin kalpte yatan sevgi ve dostluk olduğunu biliyordu.